Dostlar merhaba. Bugün Ahmet Ağa'nın, Ladikli Ahmet Ağa'mızın mezarına geldik. Ee, mezarlığın ismini de Ladikli Ahmet Hüdayi Mezarlığı diye koymuş belediye. Bu çok hoşuma gitti. Gerçekten yani bir yerin büyük bir adamı varsa mezarlığa en azından onun adı verilebilir yani. Bu çok hoş bir şey. Ladik Mezarlığı demektense Ladikli Ahmet Hüdayi Mezarlığı demek daha güzel. Hepinizin buraya gelmesi lazım bence. Şimdi buyurun mezarlığa girelim. Ladikli Ahmet Ağa'mızın mezarını bir ziyaret edelim. Ladikli Ahmet Ağa'mızın mezarının başına geldik. Ladik'in içerisinde, mezarlığın içerisinde e, belediye zaten epeyce bir levha koymuş Ladik'in girişinden buraya gelinceye kadar. O levhaları takip ederek buraya gelmek mümkün. Allah rahmet eylesin. Ahmet Ağa'mız kibarı evliyadan, yani evliyanın, velilerin büyüklerinden biri, Allah dostlarından biri, güzel insanlardan biri. Ladik normalde küçücük bir yer yani böyle, ama demek ki küçücük bir yerden de böyle evliya çıkıyor yani. Hızır Aleyhisselam'la görüşmelerine çok şahit olanlar var Ladikli Ahmet Ağa'mızın. Allah rahmet eylesin. Çok güzel e, Ahmet Ağa'mızın e, şiirlerinden yazmışlar. Bu dergah hakkın dergahı, mülkü olmaz kimsenin. Bu fani dünya derler, kalbini yıkma kimsenin diyor. Çok hoş. Bir de arka tarafında buraya gelenlere ikram edilmek üzere su filan da koymuşlar. Bir de arka tarafında çok beğendiğim bir şey var. Ladikli Ahmet Ağa böyle çok ilahiyat bilen, Arapçası kuvvetli falan bir adam değilmiş. Ee, <clears throat> hatta Kur'an okumayı bile pek bilmediği söylenir. Ama Allah dostlarından birisi. Yani çok ilimle çok şey oluyor diye bir şey de yok. Bunun e, bir göstergesi. Diyor ki bir üstattan okumadım, yol nedir, erkan nedir, ilmi zahir okumadım, kalpteki bürhan nedir? Ey beni yaratan hüdam, cümle bilgi sendedir, aşkı Resul düştü kalbe, hem yangınlık tendedir, sıdk ile seyret cihanı, ibret aşikardedir. Allah rahmet eylesin. Buyurun hep beraber birer Fatiha okuyalım.
Kıymetli dostlar, e, kabristandan çıktıktan sonra sağa döndük. Az ileride kocaman bir cami var. Oradan sola döndük. E, biraz ileride Ahmet Hüdayi Hazretlerinin evi var, yaşadığı ev. bin dokuz yüz altmışlarda vefat etmiş kendisi. Bu evin olduğu yere geldik. E, Hane-i Saadetleri diye de evinin olduğu yeri göstermişler. Şimdi evin içine girelim. Normal bir köy evi aslında, köy odası. E, herhangi bir özelliği yok yani. E, ama kerametlerinin çoğunu gösterdiği yer burası. Buyurun bir bakalım. Evet. Bu odada e, genellikle sevenleriyle buluşmuş. Ömrü boyunca çobanlık yapmış, koyun gütmüş. E, Allah dostlarından biri olmuş. Buraya gelmişken burada iki rekat bir namaz kılalım. Ondan sonra yolumuza devam edelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı günler.